Organ nakli oldum, tüp bebek tedavisi yaptırabilir miyim? Evet, doğru hastada, doğru zamanda tüp bebek tedavisi mümkün. Organ transplantasyonu geçiren kadınlar, özellikle böbrek ve karaciğer nakli olan anne adayları belirli şartlar sağlandığında sağlıklı bir gebelik yaşayabilir. Nakil sonrası organ fonksiyonları bir iki yıl içinde stabil hale geldiyse, enfeksiyon ve doku reddi riski düşükse, gebelik planı mutlaka tüp bebek uzmanı, nefroloji, gastroenteroloji ve transplantasyon ekipleriyle birlikte yapılmalıdır. Tüp bebek tedavisi bu hastalarda başarıyla uygulanabilir. Ancak dikkat, her ilaç kullanılamaz, her embriyo transfer zamanı uygun olmayabilir. Tedavi hastaya özel planlanmalı ve çok disiplinli bir ekiple yürütülmelidir. Sağlıklı bir çocuk sahibi olmak nakil geçirmiş tüm bireyler için de mümkündür. Yeter ki bilimsel rehberlik ve doğru zamanlama olsun.